Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle inceleme videosu yapıyoruz. İki tane kitap oldu. Okuldan geldi. Arkadaşlar, iki tane kitap geldim. Bakalım ne yapacağız. Ha, bir de böyle bir kalem geldi ama bileniniz varsa yorumlara yazın. Üzerinde 6B yazıyor. Bilmiyorum ben yani. Şimdi bunları geçelim. İlk defter herhalde bu, evet defter. Hikayeni kurgu özel defteri. Tamam arkadaşlar. Bakın böyle yapmış. Bakın. Koyalım kenara. Anam. Tablet düştü. Şş. Dur. Sakin ol, açıyoruz ya. Arkadaşlar bunun üzeri kabartmalı. Siz biliyor musunuz? Siz bakın bir. Böyle çıktı. Bilmiyorum. Bu şekilde orada bakın. İlhan Akın yazmış bunu. Kaç sayfa? Bakın burada bir not yeri var arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Hep <laughs> neyse. Arkadaşlar videomuz bitti. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ya bak şuradan bak şuraya bir like. Şuraya da bir abone. Tamam bitti işte bitti. Allah Allah. Tövbe tövbe. Hadi bay bay.